Rüyada Sure 020 Taha görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Sure 020 Taha görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Sure 020 Taha görmek. Sure 020 Taha, rüyada Taha suresini okuduğunu görmek, hayra işarettir. Rüyada Taha suresini veya ondan bir parçayı okuduğunu görmek, çok sevaba, düşman üzerine galip gelmeye, hesabın kolaylaşacağına işarettir. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.